Partisi yöneticileri biz iktidara geldiğimizde komünizmin gereği olarak diğer siyasal partilerin kapatacağız. Başka siyasal partilere parti hakkı tanımayacağız tarzında reel düşüncelerini söylemeye başlarlarsa, şu anda söylemiyorlar, o parti de kapatılır.
Peki ülkemizde bu kargaşayı, bu e, sıkıntıları, bu kaosları hep yaşayacak mıyız? Yani Komünizm Partisi'nin kapatılması iktidara gelmeye yakın bir oy aldığı sırada mı kapatılmalı? Yoksa, yoksa
Yani ben şimdi e, hiç e, dolaşmaya, dolanmaya şuna buna gerek yok.
evet açık. Net.
E, bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal'le Türkiye'de bir devrim yapıldı. Bu devrime karşı ülkede uzun süren bir direnme oldu. E, bu direnmeyi Mustafa Kemal dönemindeki parlak zekasıyla, devlet adamlığıyla, yöneticilik kabiliyetleriyle bertaraf etti.
Evet. Sayın Emir, biraz önce ifade ettiniz. Laik, anti-laik gruplar.
Evet.
Artık Türkiye'de bir laik ve anti-laik grup olduğundan e, kesin kez bahsedebilir miyiz? Yani artık kutuplaşma olmuş mudur?
Kutuplaşma tam olmadı. Ama bu tür bir e, olgu var. Ya ama bu olgu <clears throat> mesela işte anayasa, bu M H P'nin türban meselesiyle anayasa değişikliği de e, AK Parti'ye destek vermesi memleket açısından bu açıdan faydalı olmuştu. Yani e, türban değişikliğini mini bir paketle bu iktidar yapmasaydı anayasanın toplu olarak değişikliğine giderek bu anayasa değişikliğini yapacak ve e, bütün olan anayasa halkın referandumuna sunulacak. Bu referandumda sanki başörtüsünü serbest mi kalsın, yasaklansın mı tarzında bir algılamayla anayasa referandumuna götürülecekti. Bu yanlıştır. Ülkedeki en büyük bağlayıcı olan etken bu ülkede bir tanesi dindir. Din olgusunda daha ülke ikiye bölünüyor. Bunun vebalini kimse ödeyemez. Bu işin vebalini üzerine alınanlar bana göre de cehennemden çıkamazlar.
Çok güzel temenni. Sayın Emir, şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde siyaset yapan siyasi partilerin genelde başkanları, başkan yardımcıları Ülkenin otuz yıllık geçmişini bilen insanlar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi olsun, Milliyetçi Hareket Partisi olsun, Doğru Yol Partisi olsun ya da şimdiki ismiyle Demokrat Parti olsun, Büyük Birlik Partisi olsun, sizin misyonunu evet. temsil ettiğiniz parti. Bu partilerin genelde genel başkanları ve genel başkan yardımcıları, siyasi kadroları son geçmiş otuz yılı iyi analiz eden, iyi takip eden, bunun içerisinde siyaset yapmış olan insanlar. Son otuz yılımıza baktığımızda öğrenci hareketlerini gördük, grevleri gördük, ihtilali gördük, savaş gördük. Yani bunları gören bir siyasi grup Türkiye'de laik, anti-laik karşıtı e, hareketin oluşmasına neden engel olmuyor? Bugün bu hareketin yoğunlaşmasının en büyük örneklerinden bir tanesini geçen hafta Mübarek Kandil Gecesi'ni atlattık, hatırlıyorsun. Gazi Üniversitesi'nin sanırım hukuk fakültesinde bir bölümün açılışında Kandil Gecesi içki servisinin yapılmasına öğrenciler tepki gösterdiler. Bazı televizyonlarda ana haber bülteni olarak geçti. Yani bunu germek için, üniversite gençliğini kutuplaşmaya sokmak için hakikaten birileri bir şeyler mi yapıyor? Yani başka gün yok mu ki sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi yüzde doksanının kimliğinde İslam yazan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bir hukuk fakültesinde o güne denk getirilsin ve o gün içki servisi yapılsın. Sonra bu üniversite öğrencilerimiz dediğimiz zaman üniversite öğrencilerimizi yani hakikaten yetişmiş, bilgili, alim kişiliğini kazanmış gençler olarak görmeyelim. Yani bir yıl önce lisede okurken sigara yasağı var, alkol yasağı var. Bir yıl sonra üniversiteyi kazanan bir öğrencinin hemen içki servisiyle tanışması etik midir, uygun mudur? Üniversitede yapılması, yapılan bu olay sizce doğru mudur?
Yani